Merhaba arkadaşlar, konumuz belirli bir bölgeyi sürekli görünür halde bırakmak. Peki buna neden ihtiyaç duyulur? Bunları örnekler üzerinde anlatmaya çalışalım. Hemen başlıyoruz. Bu arada eğitimlerin devamı için abone olmayı unutmayın. Ekranda özet çalışma sayfasını görüyorsunuz. Bu sayfada bir tablomuz var, bir de grafiğimiz var. Bu grafiğin sürekli görünür halde olmasını istiyorum. Bunu yapabileceğim şey yine görünüme geliyoruz. Burada yeni pencere var. Şu yeni pencere komutunu çalıştırdığım zaman bu dosyanın kopyasını oluşturur. Ama bu kopya sürekli canlı olur. Yani diğer dosyada yaptığımız bir değişiklik anında buraya yansır. Tekrar görünüme gidiyoruz ve tümünü yerleştir. Bu tümünü yerleştirle ilgili daha önce bir video çekmiştim. Linkini yukarı koyacağım. Arzu eden arkadaşlar izleyebilir. Buraya basıyoruz. Buraya bastıktan sonra buraya gelip ben dikey yerleştiri seçiyorum ve tamam diyorum. Şimdi bakın, iki tane dosyamız oldu. Aslında iki dosyamız sadece birbirlerinin kopyasıdır. Burada yapacağımız bir değişiklik anında buraya yansıyacaktır. Mesela buraya Mesut yazalım. Bakın anında buraya da Mesut yazılmış oldu. Şimdi bu grafiği ben bu tarafa doğru getireyim. Şöyle bir ayarlayayım. Şöyle alayım, şöyle getirdim şuraya. Şimdi bakın, <coughs> pardon. Bakın şurada test kriteri geçemeyenler diye bir şey var. Ben bunu 7 yapayım. Bakayım gerçekten değişecek mi? 7 yaptım. Enter'a bastım. Bakın değişti. Peki bunu mesela atıyorum 60 yapalım. Şuraya 60 yapalım. Geldim ve 60 yaptım. Bakın hemen değişiyor. Şimdi bunun en büyük özelliği, biz bunu kapatırsak dahi, bakın kapatırsak dahi bundan etkilenmez. Çünkü bunun kopyasını oluşturuyor. Yani aslında yeni bir dosya oluşturmuyoruz. Yeni kopyasını oluşturuyoruz. Bakın bir kapatalım. Kapattık. Bakın bu devam ediyor çalışmaya. Ben buraya gelip tekrar yeni pencerede yeni bir tane daha oluşturabiliyorum. Bakın oluşturdum. Buraya geliyorum mesela ben burayı mesela 50 yapayım. Bakın anında yansıyacak. Ve yine kapatabilirim. Yine bir şey olmayacak. İstersem de bunu kapatırım, fark etmez. Peki bu görünür halde iken burada sayfayı değiştirebilir miyim? Yani sayfayı değiştirdiğim zaman bunun görünürlüğü gidecek mi? Tabii ki hayır. Değiştirelim. Sayfayı değiştirdim. Bakın değiştirdim. Burada herhangi bir değişiklik olmadı. Peki burada kriteri değiştirelim. Bakalım buna yansıyacak mı? Hemen şuraya geliyorum ve bunu not OK yapalım. Bakın 5'ti, 6 oldu. Bir tane daha değiştirelim. Şuraya geldim. Not OK yaptım. 7 oldu. Peki özel sayfaya bu tarafta, yani bu sayfaya yansıdı mı? Evet, yansıdı. Bu özelliği bir sürü projede kullanabilirsiniz. Çok kullanışlıdır. Ekranda bir tablo görüyorsunuz. Bu tabloda bir firmanın Türkiye genelindeki şantiyeleri, montajları, testleri, onayları var.
Bu tablo üzerinde örnekler yapacağız. Şimdi bu tabloya baktığım zaman bakın aşağıya doğru kaydırıyorum ve bakıyorum şurada 17.09.2021 yazıyor. Peki bu neyi kastediyor bilmiyorum. Çünkü başlığı göremiyorum. Ben başlığın sürekli görünür halde olmasını istiyorum. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Hemen görünüm sekmesine geliyorum. Burada bölmeleri dondur var. Eğer sadece üst satırı donduracaksam aktif hücre nerede olursa olsun fark etmez. Sadece bunu seçmem yeterli. Veya ilk sütunu yapacaksam yine fark etmez. Buraya basmam yeterli. Hemen yapalım. Üst satırı dondur diyoruz. Bakın dondurdu. Peki bunu nasıl çözebiliriz? Tekrar bölmeleri dondura geliyoruz. Tabii görünüm sekmesinden bölmeleri dondur. Buraya basıyoruz ve bölmeleri çöz diyoruz. Belirli bir yeri dondurmak istiyorsak şayet o yerin köşesine geliyoruz. Yani mesela diyelim ki şurayı ben dondurmak istiyorum. İlk satır ve ilk sütun. Hemen şu hücreye geliyorum. Ve tekrar görünümden bölmeleri dondur diyorum. Burada bölmeleri donduru seçiyorum. Yani ilk tercihi seçiyorum. Seçtim. Bakıyorum. Orası dondu. Buraya bakalım. Evet, orası da dondu. Bunları yok etmek için tekrar bölmeleri çöz diyoruz. Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Başka bir derste görüşmek dileğiyle hayırlı günler dilerim.